Değerli Galatasaraylılar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Tabii bugün hedef konsolide durumu görmek, onu değerlendirmekti ama belli oldu ki o pek mümkün olmayacak. Biz bu tarihleri birleştirirken işler daha hızlı olacak, kontrolü daha kolay ve daha çabuk yapacağız derken giderek daha da uzaklaşır hale geldik. Bilmiyorum. Yalnız şunu söyleyeyim bu konuda bir tek. Bu açıklanan tarihler, SPK'nın açıkladığı tarihler daha önce açıklanması yasak tarihler değil. Son tarihler. Yani 18 Ekim'e kadar açıklayın diyor. 18 Ekim'den önce açıklamanız yasak demiyor. Bırakın biz üyeleri, yani veyahut da bir şirketteki hissedarları, yönetim 5 ay, 6 ay sonra mı şirketinin durumunun haberine varacak, farkına varacak? Bu konuyu neyse Sayın Başkan izah etti. Aykut Alp Başkan bir komite herhalde detaylı olarak çalışıp bunun bir çözüm yolunu bulacaktır. Yani bunu ileri atalım, tüzüğü değiştirelim. Artık mali yılı bittikten 7 ay sonra değerlendirelim. Onun pek bir anlamı da kalmayacak. Şimdi size ben çok özet olarak Sayın İsmail Bey zaten özet olarak verdi ve o kuruşlu rakamlara da girmedi. Teşekkür ederim. Bu arada bir küçük ricamı ileteyim. Bundan sonra bu konsolideler filan bize zaten pek önceden gelemiyor. Ancak yetişiyor. Onu anlıyorum ama hiç olmazsa bize girerken kapıda bir baskılı bir şeyler verirlerse biz rakamları daha rahat takip ederiz. Bir. İkincisi, bu tablolar bugün çok detaylı olmadığı için okunabiliyordu ama esas detaylıya girildiği zaman mecburen çok küçük puntolarla oluyor ve arkadan yani ne burada ne salonda genel kurulda pek okumak, takip etmek mümkün olmuyor. Onu da bir göz önüne alırsanız memnun olurum. Şimdi size Sportif'in bu ilk 6 ayıyla ilgili elimizde bir tek detaylı veri onda var. Onunla ilgili bir iki görüşümü belirtmek isteyeceğim. Bunu yaparken de yine kendi içinde, kendi karşılaştırmaları, yani raporda çıkan veriler üzerinden 2 sene önceye gidip işte tarihine girecek değilim. Şunu söyleyerek başlayalım. Rapor bugüne kadar gördüğümüz en olumlu veriyi içeriyor.
Buna ancak, fakat, ama diyerek bir ekleme yapmak ve söylediğimin hepsini boşa çıkarmak niyetinde değilim. Evet, bu 6 aylık rapor Sportif AŞ için daha önceki yıllardan çok daha başarılı ve iyi bir sonuç vermiştir. Ancak biz zaten bir spor kulübüyüz, biz şunu biliriz. Kazandığımız maçtan sonra da oturup tahlil edip hatalarımızı görmemiz, gelecek maç onu tekrar etmememiz lazım. Kaybettiğimiz maçtan sonra da otururuz, bakarız, bazı şeyleri doğru yapmışızdır aslında. Hataları azaltıp bu doğruları fazlalaştırırsak öbür maçı da alacağız deriz. Şimdi burada da ben diyorum ki burada evet iyi bir sonuç var. İyi bir sonuç var deyip işi bırakmayalım. Nasıl bu iyi sonuca ulaştık? Daha iyi olabilir miydi? Nerelerde sıkıntı var? Ona bakalım. Rahmetli Demirel'in bir lafı vardır. Bana memleketi sorarsanız bir kelimeyle anlat derseniz iyi derim. İki kelimeyle anlat derseniz iyi değil derim. Hayır, ben bizim için iyi değiliz demiyorum. Ama biraz daha detaylı bakalım. Şimdi burada görüldüğü gibi yükümlülükler, yani borçlarımız Sportif AŞ'nin Kasım sonunda 4.5 milyardan 5.4 milyara çıkmış. Yaklaşık 1 milyar lira 932 milyon fark var. %21 bir artış var. Uzun vadeli yükümlülüklerde pek o kadar değil ama kısa vadenin yükümlülüğüne artması şu demektir: nakit darboğazı ikazı var demektir. Bu bir sene içinde ödeyeceğimiz para demektir. 5 milyar 428 milyon sadece sportifin bir sene içinde ödeyeceği para demektir. Bu bizim nakit planlamamızı, nakit akışımızı çok dikkatli takip etmemiz gerektiğini gösterir. Şimdi bu borçlara bakarken yükümlülüklere ilişkili olmayan taraflara borçlar biraz dikkatimi çekti. Onu sizin de dikkatinize sunmak isterim. Şimdi kısa vadede 1 milyardan 2 milyara, yani 916 milyondan 2 milyar 165 milyona, yani %136'lık bir artış, yaklaşık 1.3 milyarlık bir artış kısa vadeli ilişkili olmayan taraflara borçlar. Nedir bu? Bunlar genellikle bir sporcuların bonservis bedelleriyle ilgili olarak kulüpleri olan borçlar. İki, üreticilerden, yani spor mağazacılık AŞ'ye mal aldığımız firmalara olan borçlar anası itibariyle. Bu toplamda %144 artan bir borçluluktan bahsediyoruz. Şunu diyebilirsiniz, yani ciroya bakarak bir azalma var veyahut da daha iyileşme var denilebilir.
Ama biraz sonra bu şimdi bilançodan sonra kâr zarar tablosunda da bir iki noktaya değineceğim. Bu giderlerimiz maalesef çok değişken değil. Yani bugünden yarına değişebilecek, hemen azaltabileceğimiz şeyler değil. Bunlar sabit. Yani bu borcumuz her halükarda ödemek zorunda olduğumuz ama gelirlerimiz değişken. Yani Şampiyonlar Ligi'ne devam edebilseydik farklı bir boyuta gidecektik. İşte onun gibi yani yayın gelirleri başka, mağazacılık gelirleri ona göre değişik olacaktı. O biraz değişken, bunlar sabit. Şu an gelirlerimiz iyiyken bu pek göze batmayabilir ama önümüzdeki dönem bu bize çok büyük bir mali darboğaz. Hele bir de elimizdeki parayı Bankalar Birliği Anlaşması'na istinaden ödeyeceğiz dersek, yani yanlış demiyorum, yani borcumuzu tabii ama bir de o yükü eklersek bu kadar parayı nasıl generate edeceğimizi bir düşünmemiz lazım. Şimdi gelelim bir gelir gider tablosuna. Hasılatımız gördüğünüz gibi %422 arttı. Bu muazzam bir artış. Yani bunda tabii Şampiyonlar Ligi geliri var, mağazacılık geliri var. Stat gelirlerinde bilet ücretlerinin doğal olarak artması, yani Şampiyonlar Ligi'ne katılacak olmamız, şampiyon olmamız, bütün bunlar var. Şimdi bu arada yalnız bir şeyi gözden kaçırmayalım lütfen. Ben geçmiş 6 ayla bu 6 ayı veyahut da Mayıs sonuyla Kasım sonunu mukayese ederken o geçtiğimiz senenin 6 ayı veyahut Mayıs sonu başarısız bir sezonun, kötü bir sezonun sonuçları değil, şampiyon olduğumuz takımın sonuçları. Şampiyon olduğumuz senenin verileri. Bir önceki tabloya gelirsem, burada mesela satışların maliyeti, yani özellikle sporcu ücretleri diyelim çoğu, 843'ten 2 milyar 307 milyona %174 artarken kötü bir takımın maliyetini değil, şampiyon olan bir takımın maliyetini %144 arttırdık. O takım şampiyon olmuştu. Ne kadar bu arttırmaya gerek vardı? Bir düşünmek lazım.
Ve brüt kâr, yani fark olarak 1 milyarın üzerinde fark etti. 251 milyon zarardan 781 milyon brüt kâra geldik ki yani brüt kâr olmazsa hep onu söylüyordum. Hiç başka bir şey konuşmaya gerek yok. Brüt kâr ettik. Gayet iyi bir sonuçtur. İşte ama bu rakamlar bizi gelecek 6 ay ve daha sonraki sezon için biraz bir dikkatli olmaya yöneltmesi lazım. Bir daha bir gidelim bakalım. Şimdi net kâr var. Brüt kâr var. Sportiften bahsediyoruz. İyi de faaliyet kârı nasıl yok? Yani niye faaliyet kârı edemiyoruz? Bu kadar yüksek gelire, geçen seneye oranla anormal bir gelire rağmen faaliyet kârı niye edemiyoruz? Bunu biraz bir tahlil edersek faaliyet giderleri, yani brüt kârımız var. Geliyoruz, faaliyet kârı yok. Niye yok? Geçen seneye göre tabii ki çok iyi. Yani orada hiç tartışılacak bir şey yok ama elimizdekini doğru tahlil edersek önümüzdeki dönem hiç olmazsa o eksiği artıya geçirebilir miyiz? Bizi neler bekliyor onu görelim. Neler artmış? Mesela genel yönetim giderleri, evet enflasyon var. Evet ücretler arttı. Asgari ücret bile yüzde ne kadar arttı. Bunların hepsini, kurlar arttı. Bunların hepsini göz önüne alarak düşünelim. Yani bunu tek bir kötü olarak değil, neler elimizde kontrolümüzde olmadan da artan şeyler var. Mesela genel yönetim giderleri 24 milyondan 60 milyona çıkmış. Yaklaşık %150'lik bir artış. Yani bu ENAG'ın enflasyonuna paralel bir artış oluyor. Pazarlama giderleri 53 milyondan 128 milyona. O da %141. TÜİK duymasın, bu da ENAG'a çalışıyor. Diğer faaliyet, esas faaliyetten diğer gelirlerimiz bayağı bir artmış ama orantısal olarak çok artmış, %218 ama 11'den 35'e çıkmış. Yani 24 milyonluk bir artış var. Orantısal olarak çok büyük, çok iyi ama toplam içindeki payı çok düşük. Esas faaliyetten diğer giderlerde 71 milyondan 641 milyona çıkmış. Yani bu diğer olmamış artık. Yani şeyden fazla. Diğer hepsinden fazla. Yani bu esas faaliyetten diğer giderlerin bir açıklanmaya, bir yatırılıp üzerinde düşünülmeye, yapılabilecek bir şeyler var mı? Dikkat etmeye değer görüyorum. Eğer bu böyle devam ederse ikinci 6 ay sıkıntılı olacaktır. Çünkü bu gelirler olmayacak. Yani Şampiyonlar Ligi gelir olmayacak. Stat geliri olmayacak doğal olarak. Onlar azalırken bunlar belki de bir miktar kur farkı nedeniyle de artacak.
Onun için önümüzdeki 6 ay biraz sıkıntılı geçecek. Tamam, destek, beraberiz ama bunu biraz bir görelim, gerçekçi olalım. Aman bugün iyiyiz, böyle devam edelim, daha da artalım, biraz daha transfer yapalım derken ödeyeceğimizi, yarın bunu ödeyeceğimizi düşünelim. Yani bugün kalkıyoruz %50'sini gelirlerimizin bankalara veriyoruz, onu kapatalım diyoruz. İyi güzel de kardeşim, o borçlar başkasının borcu değil ki, zaten biz yaptık. Banka yarısına el koyuyor. Koymasa değil, biz ödemeyecek miydik? Zaten bizim faiz borcumuz ve ana para borcumuz. Ha biz yani öyle böyle yapmayalım diye kaynağından kesiyor ama yani bunlar zaten bizim borcumuz. Mühim olan bundan sonra onu yeniden yapmayacak hale gelebilmek. Veya makul bir borç, sıfır borcun gereği yok ama makul çevrilebilir ve borcumuzun yatırıma, üretime yönelik bir borç olması gerekir. Bu faaliyet kârından sonra şimdi ben geçen Eylül ayındaki divan toplantısında rica etmiştim. Ekim Genel Kurulu'nda Denetim Kurulu'ndan iki bilgi rica etmiştim. Bir tanesinin eksik olmasınlar denetim kurulu raporunda yazdılar. Yani tüm şirketlere, bağlı kuruluşlara rahatlıkla girebiliyoruz, tüm belgeleri alıyoruz, bilgileri alıyoruz diye. Ama şeyi sormuştum. Son tarih Eylül itibariyle şarta bağlı sporcu alacakları nedir diye sormuştum. O çünkü bizde genel kurulda gördüğümüz Mayıs sonuydu. Esas olaylar Mayıs'tan sonra oldu. Transferler, gelenler, gidenler falan. Bu çok mühim. Şundan dolayı mühim. Bu yalnız bu senenin sonuna kadar değil. Bundan sonra Mayıs'ta diyelim gelecek yeni yönetimin şarta bağlı olmakla beraber, yani transfer olur, gider düşer ama şu an önünde yaklaşık 5 milyarlık bir sporcu kontratları var. Ve bu geçen sene 1.7 milyardı. Hangi takımın 1.7 milyardı? 13. olan takımın değil. Şampiyon olan takımın elimizdeki kontrat tutarı 1.7 milyardı. Bu sene inşallah yine şampiyon olacak takımımızın kontrat tutarı ve yönetimin üzerindeki yük yaklaşık 5 milyar. Bunu da bir dikkatinize sunmak istedim. Bu kısa rapordan benim dikkatimi çeken, sizlerle paylaşmak istediğim bu kadardır. Bundan sonraki diğer konuda yine biraz vaktinizi alacağım, özür dilerim. Saygılarımla.